Merhaba arkadaşlar, 100 Pivot Tablo video serimizin 8.sine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere pivot tablo üzerinde sayısal alanların gruplandırılması ile ilgili çalışma yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi pivot tabloda tarihleri aylar, yıllar, günler, 7 gün vesaire gruplandırabiliyorduk ve bunu önceki videolarımızda yaptık. Onları izlemek ve uygun şekilde kullanmak çok yararlı olacaktır. Sayısal gruplamadaki kasıt da şu. Tabii ki adetler, tutarlar, sayısal sütunlar, fiyatlar aralığını alabileceğimiz gibi tablomuzu şube numarası gibi, sipariş numarası gibi sayısal veri alanlarını da kullanabiliriz. Şimdi örnekleyerek ilerleyelim. Veri alanlarından seçtim. Ekle insert'ten pivot tabloya gittim. Farklı seçim alanları yapabilirim. Farklı seçim şekilleri. Yeni sayfayı seçiyorum. Şimdi diyelim ki biz genelde ne yapıyorduk? Diğer tablolarımızda gruplarımızın ondan sonra aylık satışlarını, adetlerini almış oluyorduk. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi ve tarihlerde de istediğimiz gruplandırmayı aylar, yıllar, günler gibi yapabiliyorduk. Burada şunu düşünebiliriz. Şube numaramız, mesela sipariş numaramız var. Grubunu kaldırayım burada. Tabii iç içe de yapabilirim. Tablomuza tasarım verelim eğer istersek. Bakın geldim. Sayısal bir veri alanını seçtim. Üzerine gidiyorum yine hücre aynı tarihte yaptığım gibi. Sağ tıklıyorum, gruplandır, grup. Bakın kendisi onarlık yapıyor. Örneğin 20'lik, 15'lik neyse ihtiyacımız, neyden başlanacaksa yapabiliyorum. Bakın şube numaralarına göre, özür dilerim bunlar sipariş numarasıydı. Sipariş numaralarına göre 20'şerli gruplar şeklinde satış adetlerimizi aldık. Sipariş numarayı kaldıralım. Şube numaramızı alalım buraya. Ve şube 13 şubemiz var. Bu yapılıyor gerçekte marketlerde vesaire. Mesela şubelerimizde dörderli, beşerli gruplar halinde. İşte ilk 5 şubemizin satış adeti 1, 2, 3, 4, 5 numaralı. Aynı şekilde fiyat aralıklarımız düşünebiliriz. Bunu da kaldırayım, geri atayım. Birim fiyat alayım. Çeşitli fiyat aralıkları itibariyle bakın gayet güzel oldu. Onarlı, 20'şerli diyeyim burada da. 10 lirayla 20 lira arasında buradan neyi görebiliriz? İşte bir grafiğini çizerek amacımız hep veri analizi yapmak, değil mi? Çıkarımlar yapmak. İşte buradan görebiliriz ki 10 ile 29 arası şey gibi, sanki histogram gibi oldu. Satışlarımız daha fazla bu fiyatlardaki gibi gayet başarılı bir bence analiz çalışması. Bunda veri analizi egzersizlerine eklemekte yarar var. Not edeceğim. Evet, onun dışında hadi tutarları da alalım. Birçok alanı kullanabiliriz dedik burada sayısal. Bunlar da satış adetlerimizi, aynı şekilde adetleri de alabiliriz tabii. Hangi adet aralarında? Onu da en son yapayım. Gruplandır dedim.
Efendim ikişer bin ikişer bin gruplandırıyorum. İşte ikişer bin grup aralığındaki satışlarımız. Bakın tutarı buraya alayım, adeti alayım. Bunlar da satış adetleri onarlı, o 20'şerli tesadüf satış adetlerimiz ama biz bunları 50'li, 30'lu gruplar halinde yapabiliriz. Yani 10 ile 40 arasında olanlar bu kadarmış. 40 ile 69 arasında sattığımız şeyler bu kadardı. Saya düştü. Adet de yapabiliriz. Bunlar aynı şekilde geçerli. Görmüş olduğunuz. O zaman en çok ne söyleyebiliriz? 70 ile 100 adet satışlar. Doğal olarak zaten çok adet satılıyorsa ama aralarında bir korelasyon, biraz önceki iyi bir çalışmaydı. Dikkat ederseniz fiyat aralığındaki satışlarımız çok iyi olmuştu. Bu tarz şeyleri kullanabiliriz. Birim fiyatı hangi aralıktakinden daha çok adet ürün satılmış. Evet arkadaşlar, pivot tablo çalışmalarını ve diğer videolarımıza devam edeceğiz. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.